Ve kâle rabbukum ud'uni estecib lekum. Kâle dedi Rabbüküm, ey bizim Rabbi, sizin Rabbiniz, üd'uni ed'u, dua edin ni bana. Sizin Rabbiniz buyuruyor ki diyor, bana dua edin, estecib leküm, size icabet edeyim. Dua edin, kabul edeyim sizin duanızı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua ettiğin zaman da acele etmeyiniz buyurdu. Peki onun acelesi nedir ya Resulallah? Nasıl acele etmektir? Acelesi şudur. Dua ettim de kabul olmadı demeyeceksin diyor. Dua, dua üç türlü olabilir kabul vakti. Ya anında kabul edilir, ya vakti vardır, vakti saati geldiğince kabul edilir. Veyahut da Allah-u Teala Hazretleri kabul etmez, ahirete saklar, onu sevap olarak sana verir. Yarın ahirette bir kimse defterine bakar, öyle sevaplar bulur ki, Ya Rabbi ben böyle amel işlemedim. Yaptın ya kulum der diyor Allah Celle Celaluhu. Yapmadım Allah'ım, böyle bir sevap işlemedim ben. Yani bunu kazanacak bir sevap işlemedim. Allah'ımız yaptın diyor. Sen bana dua etmiştin yani. Ben onu kabul etmedim gözüküyordu ya. Onu verdiğim sevabın karşılığı bu diyor. Ya Rabbi diyor, keşke dualarımı kabul etmeseydin de burada sevap olarak verseydin diyor. Diyecek yani bir kimse. Ya. Birisi bir arkadaşı vefat etmiş, onu gömüyorlarken kabre diyor iki kişi indi diyor. İki kişi indi kabre diyor. Birisi çıktı, birisi kaldı diyor. Millet toprak atmaya devam ediyor. Bir ölü bir diri var içeride. Ya ne yapıyorsunuz dedi. Bir tane de diri var içeride, onu da gömüyorsunuz. Nerede dediler ya, biz görmüyoruz ki. Biz görmüyoruz, öyle bir şey yok. Neyse dedi, ben herhalde yanlış gördüm. Attılar attılar attılar, toprağa gömdüler, gittiler diyor. Ben geri geldim diyor. Ya Rabbi aklımı oynatacağım. Burada ben adam gördüm diyor yani. Allah'ım diyor, ben buradan bu sırrı çözmeden gitmeyeceğim. On tane Yasin'le Tebareke okudum diyor orada. Bekliyorum orada. Allah'ım bu sırrı çözdür bana ya Rabbi. Kabirden bir adam çıktı diyor. Kapalı kabirden ha. Örtülü kabirden adam çıktı. Bana hiç bakmadı. Ne olur Allah mabudun hakkı için bana diyor sen kimsin söyle. Cevap vermedi. İkincisinde yine söyledim cevap vermedi. Üçüncüsünde yine söyledim cevap vermedi. Ve döndü, senin ismin şu mu dedi. Evet. Dedi biz Allah'ın rahmet melekleriyiz dedi. Ehli sünnetten bir kimse kabre konulduğu zaman da, bu gerçi konumuzla alakalı değil ama ehli sünnetle alakalı olduğu için bu aklıma getirdi Allah Hazretleri. Ehli sünnetten bir kimse kabre konulduğu zaman Allah bizi müekkel kılar, yani ona vekil kılar. Geliriz Münker Nekir'e karşı yardımcı olmak için onun sorularının cevabını veririz diyor.
Ehl-i sünnette olmanın güzelliği, üstünlüğü, kalitesi budur işte. Allah Teala bizleri ehl-i sünnetten ayırmasın. Amin. Bak rahmet meleklerini gönderiyor ve o melekleri bize müekkel kılıyor, yardımcı kılıyor. Yani avukat kılıyor bugünkü tabirle. Avukat vazifesi görüyor, savunma yapıyor meleklere karşı, münker nekir meleklerine karşı cevabını söylüyor. Söylettiriyor. Allah o itikadımızı bozmasın. Bundan bizi ayırmasın ehl-i sünnetten inşallah. Ya. Nasrettin Hoca dua ediyormuş. Ey Allah'ım yüz altın ver. doksan dokuz olursa kabul etmem diyor. Pazarlıklı. Ey Allah'ım yüz altın ver. doksan dokuz olursa kabul etmem diyor. Yahudi komşu, Hristiyan komşusu var herhalde. Onu duymuş. Geliyor bacaya. Hani eskiden biz köy evlerini bilirsiniz. Soba olmadığı için bir ocak olur. Bir geniş de bacası vardır onun. Tamam, bir adam sığar yani oradan. Hani kapıdan girmezse bacadan gir derler. Bir tabir vardır. Bu tabir oradan geliyor. Kapıdan girmezse bacadan gir. Çünkü adam sığıyor. Şimdiki gibi değil. Kedi sığmaz şimdiki bacalara. <laughs> Dua. Adam gelmiş bacanın başına. Ya o Hristiyan deneyecek şimdi. Bakalım kabul edecek mi? doksan dokuz altın atıyor şimdi oradan. Bir, birer birer atıyor bir de. İki, üç. Nasrettin Hoca da şıkır şıkır düşündü toplamaya başlıyor mübarek. doksan dokuz oldu. Yüzüncüsü yok. Bekle bekle gelmiyor. Olsun ya Rabbi dedi. Azı veren çoğu da verir. Aza şükretmeyen çoğu bulamaz. Allah kabul etsin. Attı keseyi diyor. Ya <laughs> Hristiyan ertesi günü sabah geldi. Hocam dedi ya ben sana dedi dua edince dedi bir şaka yapayım dedim dedi. Yok dedi ya ben senden paramı ver dedi. Ben dedi para almadım ki senden para vereyim. Ben Allah'a dua ettim. Allah gönderdi. Haydi verdi, verirdim vermezdin kadıya şikayet etti. Hadi hoca dedi kadıya gidiyoruz. Tamam gidelim. Bir atla bir kürk isterim dedi. <laughs> Hristiyan dedi ki tamam onu da vereyim. Bir kürk verdi ona, bir at verdi semizinden. Gittiler kadıya. Benimdi senindi falan kadının huzurunda. Bak kadı efendi dedi. Şimdi diyecek ki dışarıdaki at da benim diyecek bu Hristiyan dedi. O da evet dedi benim. Ha bak görüyor musun dedi. Şimdi de der ki bu bir kürk de benim der dedi. Evet o kürk de benim. Gördünüz mü dedi efendim. Bak her şeye sahip çıkıyor Nasrettin Hoca. Neyse. Kadı ne yaptı? Nasrettin Hoca haklı olduğuna hükmetti. Ve gönderdi. Adamın doksan dokuz altın gitti. At gitti. Bugünkü bir araba yani at demek yani. Kürk de gitti. Değerli bir kürk. Çıktıktan sonra Nasrettin Hoca Hristiyan'a dedi ki ata bindi. Sonra dedi, al dedi atını da al, kürkünü de al. Tabi Nasrettin Hoca yapar mı böyle bir şey? Paranı da al dedi. Senin parana ihtiyacım yok ama bir daha bir daha Müslümanlara böyle oyun oynama dedi. Ya, dersini de verdi yani. Müslümanlara da bir daha böyle oyun oynama.